Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, selamlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda duygusal olmaktan bahsedeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Aslında sizlerle sohbet edeceğim. Okulda çok yapıyorum bunu öğrencilerimle yüz yüze. Şimdi sizlerle de sohbet etmek istiyorum. Şimdi duygusallığa geçmeden önce de bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bu kanalı 2019 yılında kurdum. Tamam mı? Konu anlatımları yapmaya başladım. Buğra Özdemir diye bir kardeşim bir baktım yorum yazmış. Hocam ben sizden götüreceğim AYT matematiği. Lütfen videoları biraz daha seri ve hızlı yükleyin. Lütfen bırakmayın bu işi. Çok şaşırmıştım ve çok sevinmiştim biliyor musunuz? Bir baktım Buğra yorum yapmış. Çok mutlu olmuş. Buğra ile şu an konuşuyorum. Buğra'yı gerçekten çok seviyorum. Buğra'ya teşekkür ediyorum. Çünkü ben duygusal bir insanım arkadaşlar. Kesinlikle öyleyim. Ve bir şeyler yaşadığım insanlarla bağlantılı kalmayı çok seviyorum. O sıra Çilek Kız vardı. Bir de Ali vardı. Bu arkadaşlarım da benden hatta konu anlatımı istemişti. Ben de çekmiştim. Çilek Kız'a armağan ediyorum diye bir başlık da var. Bak eski videolara gidip bakın görürsünüz. Ama şu an Çilek Kız ne yapıyor? Ali ne yapıyor? Ya da ismini hatırlayamadım. O zamanlar beni takip edip konuştuğum, sohbet ettiğim arkadaşlarım ne yapıyor? Ben bunu merak ediyorum. Gerçekten de bilmek istiyorum. Çünkü ben onları sevdim. Zamanında değer verdim ve şu an haber alamıyorum. Bu iyi değil yani. Bunu sevmiyorum böyle olmasını. Neyse o 6 ay geçti. Asıl arkadaşlıklarımızı ne zaman kurduk biliyor musunuz? Kanalı kurduk işte 2019 Şubat'ta 6 ay geçti. Sonra Eylül ayı geldi. Yeni döneme başlayacağız artık. Bir WhatsApp grubu kurdum ben. Soru çözüm grubu. WhatsApp grubundaki bazı arkadaşlarımızla çok samimi olduk. Sohbet ettik, hatta Zoom'da görüntülü konuştuk. Mesela kim vardı ya? Olgun Yılmaz vardı. Serdar vardı. Yakışıklı Serdar dedik. Adil vardı. Turhan vardı. Burak mı vardı bir tane ya? Değişik. Counter Strike oynayan unuttum. Zülfiye vardı. Zeynep vardı. Zülfiye ve Zeynep. Hani kızlar biraz daha vefalı olur ya. Mesela bu arkadaşlarımız nerede? Ne yapıyorlar? Çok merak ediyorum. Olgun Yılmaz Instagram'dan beni takip ettiği için hikayelerini falan görüyorum ara sıra. Ama bu arkadaşlarımız nerede arkadaşlar? Serdar, Adil, Zülfiye, Zeynep. Neredesiniz? Ben sizleri gerçekten çok sevmiştim zamanında ve ne yaptığınızı bilmek istiyorum. Ama yoklar. He, kızmıyorum. Yanlış anlaşılmasın ya da kahrolup bir köşede üzülmüyorum, ağlamıyorum. Hayatıma devam ediyorum ve mutluyum Allah'a şükür. Sağlıklıyım. Sadece merak ediyorum yani bilmek istiyorum. Keşke gelip yazsalar diyorum ya da Instagram'dan yazsalar diyorum. Mesela o dönemlerden Mustafa Saydan var. Mustafa ile biz şu an iletişim halindeyiz. Emrah İşler var. Emrah'la yine görüşüyoruz, konuşuyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlarımı da çok seviyorum. Çünkü vefalı insanlar. Ben vefalı insanları çok seviyorum. Neyse o sene bir de yorumlarda çok buluştuğumuz, arkadaş olduğumuz insanlar var. Onlardan bahsedeyim. Evin, Stockholm Sendromu, You Will Want, Cumalı Koçovalı, Jesse Pinkman, Melih Bay, Z ve aklıma gelmeyen bir sürü kişi. Yani neredesiniz arkadaşlar sizler? Bu videoyu çekmek istedim. İki tane konuya değinmek için. Birincisi şimdiki yine yaptığım videolarda, çektiğim videolarda buluştuğumuz arkadaşlarımız var. Çok fazla sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız var. Sanmayın ki ben sizi suni seviyorum. Yani yorumlarda buluşuyoruz, sizlere yorum yazın diyorum. İşte kanaldaki video önerilsin. Hiç umurumda değil biliyor musunuz? Tabii ki ben insanım, insani duygularım var. Video çektiğim zaman izlensin isterim. Daha fazla kişiye ulaşsın isterim. Bu çok insani bir duygu. Bunun ayıbı yok bence. Burada bir yanlış yok bence. İnsanız biz. Ama yani yorumlarda buluşmak beni çok mutlu ediyor. Ben tek çocuğum yani bir kardeşim falan olmadı. Belki de bu yüzden yani Arkadaş edinmeyi de çok seviyorum. Sizlerle gerçekten arkadaş olduğumu düşünüyorum. Bu sene de çok arkadaşım oldu. Onları çok seviyorum. Acaba diyorum, kendi kendime soruyorum. Atıyorum bundan 2-3 sene geçti ya da bir sene geçti. Bu kardeşlerimiz de işte bu Cumalı Koçovalı gibi mi olacak? Zed gibi mi olacak? Adil gibi mi olacak? Turhan gibi mi olacak? Çünkü onlarla çok samimiydik. Yani insan bir gelip selam verir diye düşünüyorum. En azından ne yaptığını söyler. Çünkü biz bilmek istiyoruz. Bakın diğer YouTube hocaları hakkında bir şey söylemeyeceğim. Çünkü ben artık kimseye kefil olmak istemiyorum. Kendi adıma konuşacağım. Ben sizleri gerçekten çok seviyorum, bu seneki arkadaşlarımdan da bahsedeyim. Ya bunu tabii ki böyle çok düşünüp kendimi kahretmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama merak ediyorum açıkçası. Bu yüzden böyle video çekmek istedim. Hatta şimdi devamına gelelim. Başlıkta duygusal olmak diye bir tabir var. Duygusal olmaya gelelim arkadaşlar. Çok az konuşacağım ama bununla ilgili. Şimdi bence arkadaşlar insanlar duygusal olabilmeli. Bunun yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şöyle videolar görüyorum. Şöyle bir algı olduğunu düşünüyorum şu anki gençler arasında. Duygusal olmak kötü. Duygusal olmak yıkıcı. Duygusal olmak zararlı. Birisini sevdiğin zaman ya da işte ayrıldığın zaman mümkün olduğu kadar az duygusal olmak gerekiyor. Az üzülmek için. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Duygusal olmaktan korkmanızı istemiyorum. Duygusal olmaktan çekinmenizi istemiyorum. Üzülmekten korkmanızı istemiyorum. Ya da üzülmemeyi bir başarı gibi görmenizi istemiyorum. Erkek adam ağlamaz diyorlar. Ben bunun da yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben zamanında ağladığımı da biliyorum arkadaşlar. Üzüldüğümü de biliyorum. Şunu yapın demiyorum. Şimdi eskiyi düşünüp ya da üzüleceğimiz şeyleri düşünüp hep beraber oturup ağlayalım. Hadi bir ağlama köşesinde buluşalım. Bir ağlama günü yapalım. Ağlayalım demiyorum. Şu an iyiyiz Allah'a şükür. Üzüleceğimiz bir durum varsa ama üzülüyoruz tabii ki. Yani gençler arasında şunu görüyorum işte. Bir kızı sevdin bir kız için değer mi? Bir erkeği sevdin bir erkek için değer mi? Ya da şunun için değer mi? Bir arkadaşlık ya bırak hak etmiyor falan. Ya bu tarz şeylerin ben yanlış olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bence insanlar duygularını kontrol edebiliyorlar hayvanlara nazaran, ayırıyor. Yani insanlar hayvanlardan ayıran en büyük özellik duyguyu kullanabilmek, yorumlayabilmek. Mesela dikkat edersek bir kümeste 2-3 tane horoz var, 20 tane tavuk var. Hani burada duygusallık, hani burada bağlılık değil mi arkadaşlar? Ya da köpekler arasında bir ilişki düzeni yok. Yani bir bağlılık yok. Bir aile düzeni yok. Yani olsun demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Saçma konuşuyormuş gibi gözüküyorum ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani insanlar duygularını kullanabiliyorlar ve bu duygular ahlaki boyutta olduğu sürece bence çok güzel. Yani bizler üzülebiliriz. Bizler bağlanabiliriz. Bu yanlış değil. Saplantılı düzeyde olmadığı sürece bu yanlış değil arkadaşlar. Anlatabiliyorum derdim değil mi? Bizler birbirimizi sevebiliriz, kıskanabiliriz. Bunların hepsi insan duygular. Ama saplantılı olmayacak şekilde, kimseye zarar vermeyecek şekilde olabilir. Yani birisini sevdik, evet ayrıldık. Çivi çiviyi söker mantığını hiç sevmiyorum. Saygılı olmak zorundayız. Tabii ki gidip ona zarar vermeyeceğiz o yanlış yaptı diye. Yanlış yapıyorsa onun ayıbı. O onun insanlık dışı davranışı. Bu yüzden duygusal olmaktan korkmayın rica ediyorum. Vefalı olmaktan korkmayın, çekinmeyin. Birisini sevmekten korkmayın. Üzülmekten korkmayın. Sizi daha cool yapmıyor. Sizi daha karizmatik göstermiyor. Gençler arasında böyle bir durum var. İşte Tabii ki kendinizi düşüneceksiniz ya da diyelim ki ayrıldığınızda kendinizi kahretmeyeceksiniz. Ama sevdiysen üzülürsün zaten. Üzülmenin de yanlış olmadığını bilmenizi istiyorum. Tamam mı? Çivi çiviyi söker mantığı çok yanlış bir mantık. Ya da ağlamanız gerekiyorsa arkadaşlar ağlayabilirsiniz. Bence bunlardan çekinmeyin. Bunlar çok insan duygular. Ben bu videoda bunları söylemek istedim. Çünkü görüyorum, okulda da görüyorum, yorumlarda da görüyorum. İnsanlar çok acımasız ve duygusuz olmaya çalışıyor. Bunu da bir marifetmiş gibi görüyorlar. İşte bu kız için değer mi, bu erkek için değer mi? Ağlama, üzülme. Ya tabii ki kendini kahretme. Tabii ki kaldığın yerden devam edeceksin. Bunu başaracaksın. Ders çalışman gerekiyorsa tabii ki yine ders çalışacaksın. İşini yapacaksın ama üzülürsün ama sevdiysen insansın. Değil mi? Gözünden yaş da gelebilir ya da başka bir durumda da gözünden yaş gelebilir. Bunlar olabilir arkadaşlar. İnsanlık içerisinde kalalım, olur mu? Bunları söylemek istedim. Bilmiyorum ne kadar faydalı oldu, ne kadar samimi bir video oldu arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok değer veriyorum. Eğer ki sitem ettiğim arkadaşlarım videoyu izliyorsa lütfen bana ne yaptıklarını söylesin. Onları gerçekten merak ediyorum. Ya da şimdiki samimi olduğum arkadaşlarım beni izliyorsa benim sizleri ne kadar çok sevdiğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.